Herkese merhaba. Karşıyaka sahil, Bostanlı tarafındayız. Hava mükemmel. Şöyle etrafımızda güzel bir kafe var. Bulunduğumuz konum gayet sakin. Burada yine motokaravanlar var, çekme karavanlar var. Gelip yerleşmişler. Ferah yürüyüş parkuru, bisiklet parkuru bulunabilen, hatta köpek parkı var. Birazdan Badem'i çıkartacağım, oraya gezdireceğim. Orayı da gösterebilirim. Şöyle şu alana yaklaşayım. Burası patili dostlarımızın, yani köpekle beraber gelip oturup sohbetinizi, çayınızı, kahvenizi içebileceğiniz bir kafe. Hemen Bostanlı sahilinde burası. Oldukça büyük bir alan. Şöyle yürüyüş parkurları var, basket sahaları var. Sabah hava sisliydi. Bayağı bir böyle soğuktu. Şu an güneş tepemizde. Hatta ceketimi çıkarttım, kısa kolluyla yürüyüşümü yapıyorum. İzmir'in havası biliyorsunuz. Şurada bir kedi atakta. Evet. <laughs> Ne oldu, karavana mı? Yakalayamadın mı? Ha? Yakalayamadın mı? Ha? Bulunduğumuz konumda şansımıza hem daha sakin, karavanlardan biraz daha uzak, iç içe değiliz. Hem de kendi aracımızla park edip buraya yerleştik. Kahvemizi içtik. Şu an keyifliyiz. Şurası sahil yolu. Bostanlı sahili. Burası kafenin diğer yüzü. Burada birçok motokaravan, çekme karavan var. İlk etapta buraya gelelim istedik. Yani kafamızda burayı canlandırmıştık. Sonra çok iç içe olmaktan keyif alır mıyız diye düşünürken o bulunduğumuz konumu keşfettik. Daha iyi oldu.
Tekrar ediyorum, burası Bostanlı, Karşıyaka, İzmir Karşıyaka Bostanlı sahil yolunun hemen girişi. Buraya karavanınızı çekebilirsiniz. Otokaravan, çekme karavan fark etmiyor. Herhangi bir ücreti yok. Hemen şöyle göstereyim. Karşıda yine basket sahaları, tenis sahaları, voleybol sahaları ve oturup keyif yapabileceğiniz banklar ve güzel deniz. Karşıyaka'nın denizi. Oldukça büyük bir alan. Park konusunda da sıkıntı yaşamazsınız. Zaten gördüğünüz gibi hemen sahil yoluna bakan taraflar tamamen boş. Bu alanı değerlendirin derim. Herkese günaydın. Badem'le yürüyüşe çıkıyoruz. Hadi gel Badem. Şöyle bir sahil boyu yapalım seninle. Ups. Gel Badem, buraya oturalım. Gel. Atla. Atla. Aferin sana. Aa. Gel. Kardeş. Kızım.
Hadi koş. Gel. Gel buraya. Evet, bugün 10 Kasım. Atamızın öldüğü gün. Gördüğünüz gibi Karşıyaka Bostanlı sahilinde yürüyüş yaparken bir anda saygı duruşunda durduk. Herkes gerektiği özeni gösterdi bence.